Sosyal problemlerin, bu insan davranışlarıyla ilgili sosyal problemlerin temelinde bireysel problemler, yani psikolojik problemler var. Şimdi 19. yüzyılda baktığınız zaman psikolojide Almanya 1800'lerde, 1900'lerde Amerika'nın ön plana çıktığını görürsünüz. Ve psikolojiyle ilgili gerçekten ciddi atılımlar yapmışlar. Algıyı iyi yönetiyorlar, iyi kullanıyorlar. Hem kendi ülkelerinde hem dünyada. Ama biz psikoloji konusunda çok geride kalmışız. Yani insan psikolojisini tam olarak bir türlü özümseyip ona göre hareketler yapamıyoruz. Bir çocuğun davranışlarını aslında belirleyecek olan birinci model anne babadır.
Evet.
Dolayısıyla anne baba kurumu, yani aile kurumundaki yanlışlıklar veya eksiklikler daha sonra okulda telafi edilmeye çalışıyor ama olmuyor. Çünkü eğitim aile, okul, öğrenci, çevre üçgeninde, dörtgeninde gelişen bir şey. Yani insan davranışlarını sadece aile etkilemez. Sadece okul da etkilemez. Ama hepsi etkiliyor. Bakın şimdi eline veriyoruz çocuğun tabletin veya telefonunu. Bu çocuk buradan zararlarıyla birlikte her şeyi alıyor. Şimdi Avrupa böyle yapmıyor. Finlandiya'da mesela örnek olan bir eğitim sistemi vardır dünyaya, model olan bir ülke. 15 yaşına kadar kullandırtmıyor sosyal medya hesaplarını veya kullandırtsa bile okul öğretmen kontrolünde kullandırtıyor.
Akıllı telefon yok.
Bizde öyle değil. Çocuk 3-4 yaşında bunu eline alıyor, istediği gibi kullanıyor. Ve bu bir silaha dönüşüyor artık o telefon veya tablet her neyse. Silaha dönüşüyor. Biz onu engelleyemiyoruz. Dolayısıyla zaten devlet kurumlarının yani insan yetiştirmeyle alakalı, eğitimle alakalı sadece bu işi milli eğitime, okullara atmaması gerekiyor bence. Aile kurumunun, yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın da işin içinde olması lazım. RTÜK'ün de işin içinde olması lazım. Medya organlarının da denetlenmesi lazım. Bazı belki de sınırlandırması lazım. Çünkü her şeyi sunamazsınız. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. Yani Einstein öyle söylüyor.
Aynen öyle.
Diyor ki bir ülkenin geleceği o ülkenin insanların göreceği eğitime bağlıdır.
Kesin.
Çok doğru bir söz bu. Yani bu bizim geleceğimiz diyoruz. Bizim teminatımız gelecek nesiller. Ama biz onları doğru yetiştiremiyoruz. Ailede doğru yetişmiyor. Okulda doğru yetişmiyor. Çevre zaten bir sürü uyarıcı var ve bunların zararlıları var. Sonuçta biz hepsini tam anlamıyla bir kontrol altında tutabilirsek ve doğruları verirsek, şimdi değil ama belki 30 sene sonra, belki 40 yıl sonra, bir jenerasyon sonra, tabii her şey yolunda giderse, gerçekten özlediğimiz, özlem duyduğumuz o gelecek nesle kavuşabiliriz diye düşünüyorum.
Bunun etkilerini
Sonuçta yani bakın Roosevelt'in bir sözü var. Theodore Roosevelt diyor ki, şimdi dediniz ya değerler eğitimi. Çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir insanı, bir bireyi, yani çocuğu da olabilir, ahlaken yetiştirmeden zihnen yetiştirmek toplumun başına bela açmaktır diyor. Çok doğru bir söz bu da. Neden doğru bir söz? Çocuğu siz zihnen doldurdunuz ama ahlak anlamında, değerler anlamında hiçbir şey vermediniz. Bu eğitimsiz bir insanın topluma vereceği zarardan daha fazlasını, kat kat fazlasını verecektir.
zarardan daha yüksek.
Çünkü biliyor birçok şeyi, yani eğitimi var. Eğitim yani gerçek anlamda kullanıldığı zaman kötüye çok ciddi bir silah olur.